Evet arkadaşlar, şimdi size nefis İzmir bombası tarifi veriyorum. Yarım su bardağı ılık su, yarım çay bardağından daha az sıvı yağ, bir yemek kaşığı toz şeker. Hafif hafif karıştırıyoruz. Şekeri birazcık eritip bir buçuk su bardağı un kullanıyorum arkadaşlar. Kulak memesi kıvamında olacak arkadaşlar. Siz bunu e, ununuzun şeyine göre değişebilir. Kulak memesi kıvamında olması yeterli olacaktır. İyicene yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu dinlendirmeye bırakıyoruz. yirmi dakika üstüne streç kapatıp dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi dakika dinlenmiş hamurumuzu alıyoruz ve rulo şeklini veriyoruz. Arkadaşlar ben hamurun bir miktarını ayırdım. Çünkü sokağa çıkma yasağı olduğu için çikolata almaya gidemedim. Evdeki çikolatam da azdı. O yüzden size göstermek için az bir miktarda yapacağım. Minik minik bezelere ayırıyorum. Verdiğim ölçülere göre on sekiz tane çıkıyor arkadaşlar. Ama ben daha azını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, hamurumuzu elimizle önce şöyle güzel bir şekil veriyoruz. Yağlı hamur olduğu için yapışmıyor. Sonra güzelce oklavayla açıyoruz. Arkadaşlar çok fazla inceltmeyelim. Yırtılmaması gerekiyor. Çikolatanın içinden akmaması için. Evet, bir tatlı kaşığı çikolata alıyoruz. Tam ortasına güzelce yerleştiriyoruz. Ve bohça şeklinde kapatıyoruz.
Üzerinde kalan azıcık hamuru da alıyoruz. Evet arkadaşlar. İlk İzmir bombamız tamamdır. Yağlı bir kağıt koyduğumuz bir tepsiye güzelce yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bu tatlı sıcak sıcak yendiği zaman daha güzel oluyor. Tabii sizin zevkinize göre değişebilir ama ben beş on dakika bekledikten sonra yiyorum. Tatlı krizlerine çok iyi geliyor. Arkadaşlar fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz ve sadece yedi dakika pişiriyoruz. Daha fazla değil. Sadece yedi dakika arkadaşlar. Enfes tatlınız hazır. Afiyet olsun.